Evet, herkese merhaba. Bugün 3. çakramız olan Solar Plexus'ta karşınızdayım. Solar Plexus deyince aklımıza aslında sarı geliyor. Solar Plexus deyince aklımıza aslında güneş geliyor. Ve otomatik olarak <clears throat> bunlarla bağlantılı olarak da bu çakramızı babayla ilişkilendirebiliriz. Bunları Çakralar ve Nefes adlı çalışmamda çok çok detaylı olarak işliyoruz ve yapılandırmaya yönelik harika çalışmalar yapıyoruz. Ama burada da böyle size böyle ufak bir bilgi vermek istedim. Eğer hayatınızı gerçekten güvende, tamlık hissiyle yaşamak istiyorsanız, kabul duygunuzun ve iç huzurunuzun daha güçlenmesini istiyorsanız Solar Plexus çok önemli. Zaten nefes seanslarında da çok önemli. Çünkü genel anlamda nefes burada tıkanıyor. Burası korku kemeri dediğimiz yer. Çünkü nefes ya genelde karın bölgesine gidiyor ya da göğüs bölgesine gidiyor. O yüzden burayı dengelemek çok önemli. O yüzden de nefes seanslarında burayı gerçekten çok çok önemsiyoruz. Burası vücudumuzun da denge bölgesi diyebiliriz aslında. Tam orta bölgede olduğu için. Ama en çok şöyle özetlemem gerekirse solar plexus güven demek, teslimiyet demek ve bütünlük hissi demek. Ve bu duygular eğer hayatınızda yoksa burada biraz babayla olan ilişkiyi de onurlandırmanız gerekiyor. Diğer videoda nefes ve meditasyon bölümünde birazcık yapılandıralım. Ne dersiniz?